Bodrum'da bir kişi başından vurulmuş halde ölü bulundu. Montenegro'da yaşamını sürdüren ve Bodrum'a ailesinin yanına tatile gelen Adnan Berkant Güvenir iki gün önce ortadan kayboldu. Ailesi karakola giderek kayıp başvurusunda bulundu. Babası bugün Gümbet İskelesi civarında oğlunu aradığı sırada motosikletini fark etti. Bölgede aramaya devam eden babası oğlunu başından vurulmuş halde buldu. Silahınsa Güvenir'in elinde olduğu öğrenildi. İhbarın ardından yüz on iki Acil Sağlık ve polis ekipleri olay yerine geldi. Ekiplerce yapılan incelemede Güvenir'in yaşamını yitirdiği belirlendi. Acı haberi alan yakınları da olay yerine geldi. Olay yerinde yapılan incelemenin ardından Ahmet Berkant Güvenir'in cansız bedeni otopsi için morga kaldırıldı. Adnan Berkant Güvenir'in uzun yıllar Bodrum'da yaşadığı, üç yıl önce Montenegro'ya taşınıp orada restoran işlettiği bildirildi. İntihar olduğu değerlendirilen olayla ilgili soruşturma başlatıldı.